Konut sanatının ustası Bulut İnşaat'ın sunduğu kelime oyunu devam ediyor.
Yol.
Tutuşu.
Yol.
Tutucu. Ay, şu an hayır ya.
Sevda Hanım. Sezeryen. Oluyor öyle bazen. Hani evet değil de artık Elif Hanım hayrını gör.
Hayırlı. Hayrını gör.
Pek güzel.
Çok zevkli.
8 harf. <laughs> Nitrojenin diğer adı.
Azot.
İşte o kadar. Yapıştır.
Diploma. Diploma mı ya? Ah, döküman.
Efendim?
Döküman.
Efendim?
Döküman.
Ne dediniz biraz önce?
Çoraklaşmak, çorlaşmak.
Çorlaşmak diye bir şey yok.
Aa. <laughs>
Emmeli şeker.
Emmeli şeker. Vallahi eve sokmam ben öyle şekeri. Çok teşekkür ederiz. Bölüm keyifli olduğu zaman nasıl gelip geçiyor anlamıyor bile insan efendim. Ortasına geldik bile. Yüzer çiftiyle birlikteyiz. Nabi Bey ve Menekşe Hanım'la. Hoş geldiniz.
Çok teşekkürler.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Batuhan'ın annesi ve babası.
Aynen öyle.
Bugün Batuhan'ın bir de...
Bize piyano resitali verecekti. 14 Şubat Sevgililer Günü nedeniyle özel babasına ve annesine, fakat buraya geleceğimiz için veremedi.
Öyle mi?
Fakat dedi ki gidin yarışın ama soruları çok iyi okuyun dedi. <laughs> Çünkü evde başarılısınız dedi bize. Tembihleyerek geldi, gönderdi bizi.
İnşallah döndüğünüzde uyumuş mu olacak?
Uyumuş olmayacaktır, bekleyecektir büyük bir ihtimalle. Ona bakan ailemiz de desteğini hiç esirgemiyor.
Hiç zannetmiyorum.
Annem, babam, kardeşim, abim hep yanımızdalar. Onlara da selam gönderiyoruz buradan.
Biz de selamlarımızı efendim müsaadenizle katılıyoruz.
Ve Batuhan'a tabii ki.
Batuhan'a da selamlarımızı gönderiyoruz. Belki döndüğünüz zaman resitalini verir.
Öpücüklerimizi gönderiyoruz. İnşallah.
Hadi hayırlısı bakalım.
Komşulara da.
Bunu da Batuhan'a götürürsünüz artık efendim.
<laughs> Çok teşekkürler. Sağ olun.
Teşekkür
Tatlı yiyelim, tatlı
Çok
ederiz, sağ olun.
yarışalım.
teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Durumu gördünüz. Güzel sonuçlar alınıyor.
Çok iyi.
8100 puana kadar çıktık efendim yaşadığımız sıkıntılara rağmen. Maşallah uyumlu bir çift.
Çok iyi.
Ardından yine uyumlu bir çift geldi. İsimleri bile uyumlu. Fakat çok güzel yarışmalarına rağmen şarkı kısmında takıldılar. Ölümsüz Aşk'ta biraz fazla harf aldılar. Keşke biraz daha fazla düşünselerdi. Fakat sizin sıkıntı yaşayacağınızı düşünmüyorum. Çünkü aşkınızın filizlendiği yer Musiki Cemiyeti.
Evet, Emin Ongan Üsküdar Musiki Cemiyeti.
Çok rahat cevaplayacağınız bir soru var elimde.
İnşallah.
Fakat ona daha vakit var. Arzu ederseniz diğerleriyle başlayalım.
İnşallah. Başlayalım.
Gelsin.
Gelsin.
Hadi gelsin bakalım. Dört harfli tek bir kelime, çok kolay bir soru. Yunan mitolojisindeki aşk tanrısı Eros'tur.
Eros.
400 puan kazandırır. Bir saniye bile harcamadık. İlki oldukça kolay, ikincisi biraz sıkıntı yaratabilir. İnşallah bildiğiniz bir kelime, yoksa efendim harf almanız gerekecek. Buyurun gelsin. İkinci sorumuz diyor ki, kucak anlamındaki Farsça kökenli bir söz.
Aguş, aguş, aguştu galiba.
Akuş muydu? Akuş mu?
Aguşuma gel.
Ama bir harf alalım emin olmak için.
Bir harf alalım, emin olalım.
Siz bilirsiniz. A'sı çıktı.
Çıktı.
Aguş.
Akuş.
Nazar boncuğu olsun o tek A harfi efendim. 700 puana çıktı kasanız.
Daha kolayları, daha güzelleri var. 5 harfli cevapların her biri 500'er puan kazandıracak inşallah size.
İnşallah.
Buyurun gelsin. İlk 5 harfli cevabımız 3. sorumuz. Şakaklardan sarkan saç lülesi veya
Kâkül.
Zülüf mü?
sevgilinin saçı.
Bilebiliriz belki.
Zülüf mü? Kakül mü?
Kâkül,
Mü?
Zülüf.
zülüf.
Zülüf, zülfü yar. 500 puan değerinde. Kasa oldu 1200. Efendim bu kullanılabilecek bir yöntemdir. Bastıktan sonra, süreyi durdurduktan sonra 30 saniyeniz var. 30 saniye içerisinde de istediğiniz kadar cevap verebilirsiniz doğruyu bulana kadar. Tamam mı?
Tamam, beyin fırtınası.
Aklınıza bir iki tane cevap geldiğinde yani bu yöntem uygulanabilen bir yöntem. Buyurun ikinci 5 harfli cevabın sorusuna. Gelsin lütfen. Dördüncü soru diyor ki sevilen, aşık olunan erkek. Sizin için 4 harfli. Bu 5 harfli.
Aşık olan erkek. Civan mı?
Civan yakışıklı demek. Ne civanlar var?
Civan. Bir harf alalım mı?
Mekansız.
Bir harf alalım.
Bir harf alalım. M harfiyle başlıyor.
Bir isim mi acaba bu? Ben
İsim olarak da kullanılıyor.
köken ne?
Köken Arapça yanılmıyorsam Farsça da olabilir, tam emin değilim.
Bir harf daha alalım mı?
Buyurun.
Bir harf daha.
Evet, bir harf daha alalım.
Bir tane daha. K harfiyle bitiyor.
Erkek.
Aşık olunan erkek. Yani bir aşık var, bir de maşuk var.
Maşuk.
300 puan kazandırıyor, 1500 yapıyor kasayı.
<laughs> Maşuk. <laughs>
Kapıyı maşuktan açtık, devam ediyoruz efendim. Gelsin çok kolay 6 harfli bir cevap. Görelim. Diyor ki divan edebiyatındaki kanatlı maşuk.
Bülbül.
Yani.
Bülbül.
Bülbül. 600 puan değerinde 2100'ü bulduk. Çok güzel gidiyoruz. 1 dakika 4 saniye gibi gayet kısa bir sürede efendim 6 harfli cevapları bitirmek üzeresiniz ve bugünün belki de en kolay sorularından biri. Çok rahatlıkla bir 600 puan kazanacağınızı düşünüyorum. Hadi gelsin, hadi gelsin.
İnşallah.
Genellikle bir seyahatle taçlandırılan dünya evinin ilk günleri.
Balayı. Balayı.
Balayı 2700 yaptı kasayı. Ne yazık ki bugünün en sıkıntılı soruları şu çiçekler galiba, evet. Değil mi?
Menekşe çıkarsa çok güzel.
Menekşenin anlamı nedir?
<laughs> Anlam olarak bilmiyorum, çiçek olarak bilmiyorum.
Alçak gönüllülük. Yani hediye ettiğiniz zaman alçak gönüllülükle demek. Yani alçak gönüllülüğünü bana göster, aşkını da beraberinde getir demekmiş.
Oo, süper, çok güzel.
Öğrendik bunların hepsini. Öğrendik.
<laughs> Teşekkür ederim.
Çok rica ederim. Fakat bu o anlamda değil. Yine yabancı kökenli bir kelime bu. Mimoza gibi aynen.
Hı hı.
Şöyle sorduk, buyurun. Umudunu yitirme anlamı taşıyan park bahçe süslemelerinde yaygın kullanılan bir çiçektir. Türlü türlü renkleri vardır.
Bir harf alalım.
Bir harf alalım mı?
Kendini naza çeken sevgililer kullanıyor herhalde. Hani umudunu yitirme, koş peşimden.
Bir tane daha.
Bir harf daha alalım.
Bir tane daha alalım. Ne var? Y var.
Begonya mı?
Evet.
Begonya.
Eyvah.
Begonya olmadı.
Eyvah eyvah.
Begonya da öyle park bahçe süslemelerinde çok göremeyiz yani.
Eyvah eyvah.
O sıcak iklimde daha çok vardır begonya.
Ya ne yağ biten ya.
Böyle bahar geldi mi belediye her yere eker bunları.
Funda, Fulya, Yasemin aklıma gelebilecek.
Aynen bitiş aynı begonya gibi ama başı farklı. Yine yabancı kökenli begonya gibi.
Aklına geliyor mu?
Yok, gelmiyor maalesef.
Ya ne ya? Sardunya.
Sardunya uzun.
Sardunya 8 harf.
Sardunya olmuyor mu? Begonya. Bu hatayı yapmayalım dedik ama.
Sakince, sakince, sakince. Çıkmazsa da sıkıntı yok. Toparlarız inşallah.
Hayır. M ile başlıyor galiba ama.
Yok.
M ile mi başlıyor? Pek zannetmiyorum.
Zak. Hayır.
Petunya.
Aa, Petunya.
Zaten yani umudunu yitirme diye mesaj mı olur? Aşk meşk işlerinde.
Yani inanın hiç bilmiyordum yani.
Yani birisi bana öyle bir mesaj gönderse hadi işine derim yani.
<laughs> İlk defa duydum. Peki.
Olur mu öyle şey?
<laughs> Çok kötü
Umudunu yitirme.
Petunya.
oldu bu, değil mi?
Neyse efendim, biraz sıkıntılıydı ama merak etmeyin, toparlayabileceğiniz sorular var.
Çok.
7 tane daha soru var elimizde. Biraz daha sıkıntı çekeceksiniz fakat 8100 puana halihazırda ulaşabilecek durumdasınız.
İnşallah.
8300'ü hatta bulabiliriz. Demek ki 7 soruya cevap vereceğiz fakat en fazla 2 harf alacağız. Zor ama imkansız değil.
Oo.
Üzerine bir 34 saniye arttırmanız lazım yalnız. Süre güzel. Sürede sıkıntı yok. 2 dakika 29 saniye var.
İnşallah.
Buyurun Nabi Bey, bunu sizin cevaplamanızı istiyorum.
Evet.
Gelsin lütfen.
Peki.
Evlilik yoluyla biat edilen ana kraliçe.
Sevgili mi? Sevgili. Yok, değil.
Sevgili.
Ana kraliçe.
<laughs> Ana kraliçe.
Kraliçe var, ana kraliçe var. Kraliçe var, ana kraliçe var.
Kaynana,
Kaynana.
Efendim?
kaynana, kaynana. Bas.
Kaynana.
Kaynana. 700 puan değerinde.
<laughs>
2900 puana çıktı kasa.
Eşim anne dediği için o
Ama hep anne derim. Hiç bu
Ben de öyle.
yüzden onu kullanmadığı için hiç çıkmadı.
ifadeyi kullanmadım.
Evet yani ben de öyle, ben de öyle. Buradan da Aysoş anneme selamlarımı iletirim müsaadenizle. 8 harflidir efendim. 2 kelimeden oluşur fakat birleşik yazılır. Şöyle sorulmuştur. Sevgilisine sevdasını bildirme işi. 2 kelime. Yapmışsınızdır bunu musiki cemiyetinde.
Aşk mektubu, beste mi, şarkı mı?
Yok yok. Bildirme işi. Beyan. Yani beyan.
2 kelime birleşik
İki kelime.
Aşk beyanı mı?
yazılıyor.
Aşk.
İşte aşk beyanı nedir o? Seni seviyorum.
Aşk ilanı.
İlan. Başka ilan.
Aşk. İlanı aşk.
İlanı aşk.
İlanı aşk bulduk.
<laughs> İlanı aşk.
Yer değiştirdik, yapıştırdık 800 puan.
<laughs>
Çok güzel.
<laughs> Aşk ilan.
Efendim efsanevi aşıklar. Romeo geldi, Mecnun geldi. Sıradakileri tahmin ediyorsunuzdur. Fakat bu seferki o soruların, yani o ortak konunun içerisindeki en zor soru diyebilirim. Size güveniyorum Menekşe Hanım. Çünkü edebiyatla yakından ilgileniyorsunuz. Buyurun gelsin o zaman.
Eyvah eyvah.
Ferhat ile Şirin, daha doğrusu Hüsrev-i Şirin hikayesinin de yer aldığı Şehname ya da
Firdevsi. Firdevsi. Firdevsi.
eserinin yazarı.
Yetmiyor ama bir de. Ha oluyor oluyor pardon.
Firdevsi. Firdevsi.
Tamam.
Firdevsi.
Firdevsi 800 puan değerinde.
Bravo.
Tek korktuğum soruydu. Tebrik ederim.
Devam eğitimi.
Şimdi kaynana sorusu biraz dolaylı olduğu için sıkıntı yarattı. Fakat elimde dolaylı sorularım var. 2 tane daha kaldı. Bu onlardan biri, ilk 9 harfli cevabınız. Bu arada halen 3 harf alabilecek durumdayız.
Hı hı.
Unutmayın, özür dilerim. 2 harf alabilecek durumdayız.
2 harf 33 saniye.
Süreyi kullanmayı da unutmayın ne olur. 1 dakika 43 saniye var.
Tamam. Tamam.
Tek bir kelime bu. 9 harflidir. İşte şöyle sorduk. Burun yoluyla anlaşmak.
Koklaşmak. Koklaşmak. Ya hayvanlar için olur ama.
Bak evet.
Koklaşmak.
İnsanlar için de olur. 900 puan değerindedir efendim.
<laughs>
5400 olur kasa. Şimdi iki çiftimizde sıkıntı yaşadı o müzikal sorularda. Bir tanesinde direkten döndük, bir tanesinde çok fazla harf almak zorunda kaldık. Fakat başlarken de söylemiştim, sizin için çok kolay bir soru. Rahatça okuyacağım, yapıştırın cevabı efendim.
İnşallah.
Tertemiz 900 puan.
Klasik Türk müziğinden gelir inşallah.
Klasik Türk müziği. Vallahi de öyle. Hadi gelsin bakalım.
İnşallah.
Diyor ki, ağladığın geceleri, kalbindeki acıları çekinmeden bana getir,
Beni bitir. Beni bitir.
Sen
sen
Sen tükenme.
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 Beni bitir.
Beni bitir.
Beni bitir.
<laughs>
900 puan değerinde 6300 kasamız.
Bu arada İhsan Bey, siz az önce çok güzel söylediğiniz şarkıyı Emin Ongan Üsküdar Musiki Cemiyeti'ne alalım hocalarımızla sizi buraya.
Yok efendim, yok yok. Vallahi musikiden tiksinirsiniz. Yapmayın öyle şeyler.
Estağfurullah.
İki kelimeden oluşuyor, 10 harflidir.
Estağfurullah.
Bu da aslına bakarsanız böyle hani Türk sanat müziğinde değil ama Türk halk müziğinde çokça kullanılan bir kalıptır. Hatta o kadar çokça kullanılıyor ki Türk Dil Kurumu'nun sözlüğüne bile iki şekilde geçmiş. İkisini birden kullandık. İki kelimeden oluşuyor, 10 harfli. 1 dakika 37 saniye var, unutmayın. 34 saniye arttıracağız derseniz halen 3 harf alabilecek durumdasınız. Buyurun gelsin. Diyor ki mecazen sevgili anlamında kullanılan koyu ve derin bakışlara sahip kişileri tanımlayan bir söz dizisi. İki kelime. İkiniz için de kullanılabilir mesela.
Bir tane harf alalım.
Bir tane alalım mı? Alalım.
Alalım. Türk halk müziği dedim. Bakışlar dedim.
Gözlü. Ne gözlü ama? Ne gözlü?
Değilmiş.
Gözlü. Ama ne gözlü?
Bir harf daha alalım mı? Burada kullanalım mı?
Ne gözlü? İnşallah. Evet, bir tane daha alalım.
Hadi bir tane daha. M harfiyle başlıyor efendim. Çok güzel geldi.
Ne gözlü?
Ne gözlü?
Başka harf alamazmışız. Hesabı yanlış yapmışım ben.
Eyvah eyvah.
Evet, 8100 olması lazım.
Maral gözlü falan değil herhalde. Maral gözlü değil. Ne gözlü?
Süre arttırmak lazım yalnız.
Eyvah eyvah.
34'ü unutmayın.
Gözlü.
Durdurup mu düşünseniz?
Durdura. Ne?
Öyle yapacağız. <laughs> Başka şansımız kalmadı.
En güzeli.
Şansımız kalmadı. Mecnun gözlü mü?
Mecnun gözlü mü? Sığmaz ki zaten. 5 harfli olmalı eğer ki sonu gözlüyse.
Maral gözlü.
Maral gözlü değil.
Maral gözlü mü? Ahu gözlü derler de maral gözlü ben
Maralım.
Maral.
duymadım.
Hani halk müziği.
Suna, Suna, Suna var ama M ile maşuk mu?
Halk müziği.
Aşık mı? Gözlü. Mecnun gözlü değil.
Ah, Mahur gözlü.
Mahur gözlü.
Mahur gözlü.
Mahur gözlü. Mahmur gözlü.
Çipil çipil. Uykudan yeni kalkmış.
Me, mahur yok. Nasıl gözlü acaba?
Yani böyle koyu.
Ah.
Kilitliyor insanı.
Mühür gözlü.
Mühür gözlü.
Mühür gözlü 800 puan değerinde direkten döndük.
Harikasın. <chuckles>
7100 oldu kasa.
Aa, mühür gözlü.
Yapılacak şey şudur efendim. Hiç harf almadan son sorunuza cevap vereceksiniz ve 7 saniye içerisinde Benjamin'e tokadı indirmiş olacaksınız. Anlaştık?
Tamam.
İki kelimeden oluşuyor. Dolaylı bir soru. Umarım rahat cevaplarsınız.
Hiç harf alamıyoruz.
Aklınıza ne gelirse sayın. Olur mu? Aklınıza ne gelirse sayın. Bir tanesi denk gelecektir. Eminim. Hadi gelsin bakalım.
İnşallah.
İki kelime cevabımız diyor ki evcimen çiftlerin prim vermediği eğlence tarzı. İki kelime.
Gece hayatı.
Bas.
Güzel yaptık.
Gece hayatı mı?
Efendim?
Gece hayatı.
Vallahi de gece hayatı. 1000 puan değerinde 8100. 37 saniye. Efendim 3 saniye. 3 mü? Hayır. 4 saniye farkla şu anda birinci sıradasınız. 10 yıl var ya arada, belki ondandır. 3 yıllık evliler, 13 yıllık evliler. Fakat nereye kadar gidecek bu iş bilmiyoruz. Birazdan efendim.
Diğer çiftler çok iyi çünkü bence çok güzel şeyler olacak.
Hep başarılar diliyoruz.
Başarılar diliyoruz.
Hep birlikte göreceğiz efendim. Biraz tereddütlü gibiler, biraz heyecan var işin içerisinde ama hazırlar. Gözlerinden de belli. Birazdan müstakbel güz gelinimizle müstakbel güz damadımız gelecekler buraya. 8100 puanı aşmaya çalışacaklar. Başarabilecekler mi? Hep birlikte göreceğiz.
Çok eğlendik.
Biz de çok eğlendik.
Sevgililer günümüz çok güzel geçti. Eşim iyi ki başvurmuş. Çok güzeldi.
Çok güzel olmuş. O zaman bir alkış daha alalım.
Çok teşekkürler.
Yü, yo, yü, mü, mü, mük, mük, müh, mül, mü, mü, mül, mük.
Devam, devam. Yani sen bize jargon mu kesiyorsun?
Devam. Sen bize... Evet. Ya yapma. Racon.
Racon!
Kakarak, kakarok, kakanak, kakatak, kakasak, kakafak, kapak, kakabak, kaka, kakayak, kakavak, kakalak, kalaka.
Devam. Devam. Leyleğin ömrü. Kakala. 700 puan değerinde.
Varma, kovarma, koyarma, kosarma, koşarma, kotarma.
Efendim?
Kotarma.
Kotarma.
Keseliler mi?
Keseliler efendim. Kanguru, koala, Tazmanya canavarı.
Onun ha öyle mi?
Bunlar hep keseliler.
Uzam olmak.
Yapıştırın Metehan Bey. Çok teşekkür ediyoruz. Eksik olmayın. Çok güzel bir akşam geçiriyoruz. Bütün çiftlerimize çok teşekkür ediyoruz. Ve dördüncü çiftimizle birlikteyiz efendim. Pınar Hanım ve Kemal Bey'le birlikteyiz. Hoş geldiniz. Gördüğünüz üzere vallahi uyumlu çiftler. Yani belli noktalarda beyler alıyor direksiyonu ele, belli noktalarda hanımlar. Fakat siz galiba kararı vermişsiniz. Kemal Bey tamamen size bırakacakmış.
<laughs>
Ya, evet
Doğru mu?
Evet, biraz öyle olacak.
ya.
Çevirmensiniz diye mi?
Ya galiba.
Ondan dolayı mı?
Evet ama yani alakası yok. Ya var da o da biliyor.
Yani çevirmenlerin programımızda ciddi bir üstünlüğü var. Hukukçuların da öyle ama Çağla Hanım söyletmiyor. Yani öyle bir durum var gerçekten. Ama belli noktalarda takılacağı yerler olacaktır Pınar Hanım'ın. Atak olun. Hiç korkmayın efendim. Tamam mı? Bu da bugünün armağanıdır.
Teşekkürler.
Çok teşekkür ederiz.
Ağzınızı tatlandırsın. Başla dediğiniz anda da başlarım.
Tamam.
Tamam mı? Hadi gelsin o zaman. Dört harfli tek bir kelime işte şöyle sorulmuş. Kara Sultan olarak da bilinen, maşuğuyla birlikte aşk ateşiyle kül olan efsanevi aşık.
Harf alalım.
Dört harfli almayın, bunu çözersiniz.
Ben çözemem bunu.
A harfiyle başlıyor. Hani Romeo Juliet, Ferhat ile Şirin, A harfiyle.
Aa, Aslı mı?
Bilmiyorum.
Evet, herhalde o.
Dört harfli kim var başka? Aslı, Kerem, Ferhat Şirin.
Bilmiyorum.
Türk mü? <laughs>
16. yüzyıl halk edebiyatı.
Ya Aslı o zaman.
Bilmiyorum işte ama cevap veriyorsanız Aslı dediler.
Verdim Aslı.
Doğru mudur? Aynen öyledir. Biraz daha cesur. Onların hikayesi çok ilginçtir. Yani mesela hiçbiri buluşmamış biliyorsunuz. Buluşurken ölmüşler, şöyle böyle olmuş. Bunlar evleniyor zavallılar.
Ya.
Zifaf gecesinde düğmeler çözülürken bir anda alev alıyorlar, yanıyorlar. Hikaye odur. Bakın bir okuyun, ilginç hikaye hakikaten. Buyurun. İkincisi daha derli toplu, daha bilindik bir şey. Eş anlamlıları da var. Gerekirse onlardan da bahsedeceğim. Görelim bakalım. Demiş ki ilgi çekici, gönül çelici, hoş ve aldatıcı tavır hanımlara özgü. Bir erkekte bu varsa orada bir sorun vardır.
Cilve, Eda, Naz, ne?
Eda.
Tavır.
Eda. Eda ile eş anlamlı bir kelime.
Neydi ya? Daha harf alalım.
Alalım bir harf. Süreyi biraz kötü kullanıyoruz yalnız.
Ya değil mi ya?
Evet.
Hava mı?
Hava?
<laughs>
Havalı, gönül çelici. Hayır.
Eda. Harf.
Naz.
İş veya.
Naz, iş ve iş ve 200 puan değerinde.
<laughs>
500 oldu kasa.
Ya.
Adapte olamadık duruma, toparlayacağız.
Ya.
Gel.
<laughs> Ya.
Eros kolaydı değil mi?
Evet.
Öyle şeyler gelse ne güzel olur.
Değil mi?
Hadi gelsin. 5 harfli tek bir kelime efendim. O Yunan'dı, bu Roma.
Evet.
Diyor ki Roma mitolojisinde aşk ve güzellik tanrıçası. Hani köpüklerden doğmuş.
Venüs.
Bana mı oraya mı?
Aa, Benjamin'e.
Benjamin'e 500 puan kazandırdı size. 1000 oldu kasamız.
<laughs> Sen bildin işte.
Bakın bu sorunun cevabını Nabi Bey verdi. Mühür gözlüğü bulmaya çalışırken.
Hı hı.
Bir bakın bakalım.
Evet. Bakalım bakalım.
Türkülerde falan çokça geçen bir kelime yine. Dedik ki dişi geyik.
Alaca mıydı bunların adı ya?
Alaca geyik var da dişiye de erkeği de alaca.
Ama dişisi değil. Şey o zaman harf.
Buyurun. Harf dediler, bir M harfi geldi.
Ya ben bunu biliyorum.
Hı.
Ne biliyor musunuz?
Ben bu dağların,
Harf ya.
bir tane daha harf. L harfiyle bitiyor.
Harf.
Dedim acaba telefondan mı bakıyor?
<laughs> Maral maral.
Maral, maral, 200 puan daha.
Ah.
1200 oldu kasa. Hiç sıkıntı yok. Vallahi 4 soruda 1200 puan çok güzel bir puan.
Ya ben ağlarım sonra ya.
Hakikaten öyle. Çok güzel bir puan. Yani 9000 de olur, 8100 de olur. Gayet rahat bir şekilde ilerleyebilirsiniz.
Yalnız süre sıkıntı.
Süre 2 dakika 26 saniye kalmış.
Tamam.
Biraz daha hızlı. Tamam. Kemal Bey, tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım.
Ay.
Yakında güzün karşınıza çıkacak bir şey bu. Görelim.
Alyans.
Ballı kalkası. <laughs> 600 puan değerindedir efendim. Şu hızı istiyorum. 1800 kasamız. Farsça kökenli bir kelimedir. 6 harfli cevapların sonuncusudur. Alyans çok kolay diye zor istedik, bunu koyduk. 6. sorunun cevabı. Aşkı değişken olan, vefasız sevgili anlamlarında kullanılan bir söz.
Harf.
Buyurun. İ harfi.
Harf.
Farsça kökenli, aşkı değişken olan.
Bir tane daha.
Rengi değişen menekşeler vardır.
Hercai.
Onları da hercai menekşe derler.
<laughs>
300 puan kazandırır. Çok güzel. 7 harfli cevaplara ulaştınız bile efendim. Çiçeklerden bahsetmişken işte geliyor o çiçekli sorularımızdan biri. Tek bir kelime 7 harfli. Aynı zamanda bir hanım ismi. Tıpkı Fulya gibi. Gelsin. Güzel ve çekicisin anlamı taşıyan hoş kokulu çiçekler açan bir ağaççık.
Harf alalım.
Buyurun. Bir ağaççıktır bu.
Ağaççıktır bu. Harf alalım.
Çayını da yaparlar.
Öyle mi?
Evet.
Hmm. Şey mi bu? Ney bu?
Aynı zamanda bir kadın ismi demiştim.
Harf alalım.
Buyurun.
Yasemin.
Yasemin 400 puan değerinde.
<laughs>
Kemal Bey daha atak efendim. <laughs> Buyurun. 2500 oldu kasa. Efendim halk ağzında kullanıla kullanıla anlamı biraz farklılaşmış, çok da değil. Biraz farklılaşmış bir kelime. Tek bir kelime aldığı ekle birlikte 7 harfli. Buyurun geliyor sorusu. Son 7 harfli cevabın sorusu sevgili anlamında kullanılan fakat asıl anlamı sözlü, nişanlı olan bir söz. O benim sevgilim. O benim, halk ağzı dediğimiz zaman biraz daha otantik düşüneceğiz.
Yavuklu.
İşte bu kadar. Reçeteyi buldunuz. Bundan sonrası 8000'lere doğru. 700 gelsin, 3200 olsun.
8 harflidir, tek bir kelimedir. Hepinizin vallahi kavuşmuşsunuz zaten de daha da katmerlensin istediğim bir şeydir. Şöyle sorulmuş efendim. Bütün özlemlere eksiksiz ve sürekli olarak ulaşmaktan duyulan kıvanç durumu.
Tek kelime mi?
Tek kelime. Bütün özlemlerimize eksiksiz ve sürekli...
Mutluluk mu?
Ben karışmıyorum.
Ya mutluluk.
Mutluluk 800 puan değerinde 4000 oldu kasa Kemal Bey. Hadi gelsin. 8 harflidir, tek bir kelimedir. Bakın şöyle sorulmuştur efendim. Bir anda gönlünü kaptırmak.
Vurulmak. Vurulmak.
Pınar Hanım alıştı Kemal Bey. Buyurun efendim, bir 800 puan daha.
Emin de bu zaten. <laughs>
Şimdi geldik o müzikal soruya.
Ay.
Hadi bakalım.
Ay mı?
Evet.
Niye, ne güzel şarkılar canım. Her biri bildiğiniz şarkılardı.
Bir tanesini bile bilmiyordum.
Yapmayın yahu.
Vallahi.
Ama yani çok bilinen şarkılardır bunlar. Bu da öyledir.
Aa.
Çok bilinen bir şarkıdır.
İnşallah.
Gülden Karaböcek dinlediniz mi hiç?
Hmm. <laughs>
Buyurun bir bakın bakalım. İki kelime unutmayın ve en kolayı da size gelmiş. Hakikaten en kolayı da size gelmiş çünkü arayacağınız iki kelime zaten şarkının ismi.
Ay. Hı.
Evet. Hadi gelsin. Çok fazla harf almamak lazım.
Hadi hayırlısı. Tamam.
Diyor ki, efkarım birikti sığmaz içime. Bin sitem etsem de azdır kadere. Gülmeyi unutan yaşlı gözlere.
Ey güzel Tanrım.
Ey güzel Tanrım mı?
Hangisi? Mutluluktan haber ver.
Mutluluktan haber ver.
Mutluluktur. Ey.
Mutluluktan haber ver ey güzel Tanrım.
Değil mi ya? Ne saçma oldu. Kaybedeceğiz değil mi?
Ey ne taşı?
Sabır taşı mı?
Hayır, şey taşı.
Sabır taşı mı?
Ne taşı?
Ferdi Özbeğen, rahmetli Ferdi Özbeğen.
Felek taşı.
Ne taşı?
Mezar taşı.
Hayır.
Tövbe.
<laughs>
Haber ver. Ey dilek taşı.
Efendim?
Dilek taşı.
Kemal Bey, vallahi durdunuz durdunuz, turnayı gözünden vurdunuz.
Ben burada da ben kurtardım.
Gelsin 900 puan.
Allah'ım sanırım az önce ölüp dirildim ya. <laughs>
Ey güzel Tanrım. İki kelimeden oluşuyor.
Ya haber verebilir.
<laughs> 9 harf. Güzel var, verebilir de yani hani dilek taşına söylüyor. Hani efkarım diye. Anlatabiliyor muyum? Sabır taşından dilek taşına kadar. Göbek taşına gitmedi Allah'tan.
Göbek taşı.
Ey göbek taşı. İki kelimedir efendim, 9 harflidir. İki kelimedir, 9 harflidir. Şöyle sorulmuştur. Buyurun gelsin. Diyor ki mecazi anlamda çok sevilen ve önem verilen kimse.
Ben kaç harf alabiliyorum?
Şu anda efendim alırsınız bir iki tane. 3, 3, 3.
Çok sevilen ve önem verilen kimse.
Süre de güzel.
Bir tane alalım.
Alalım bir tane hadi. İki kelime olduğunu unutmayın.
Gönül bağı falan mı?
Yok, böyle müzikal değil bu.
Önem verilen kimse.
<laughs> <laughs>
Kimse. O benim neyim?
Kişi, can,
O benim canım, o benim bir tanem, o benim göz
ci. Göz bebeğim.
Bebeğim oley.
bebeğim. 800 puan değerindedir. Kasayı alır. 6500 yapar. 49 saniye kalmış. Siz de şu noktada 8500 puana ulaşabilecek durumdasınız. Doğru mu? 6500'deydik, 8500'ü görebilecek durumdayız.
Evet.
Demek ki yanlış hesap yapmışım. 4 harf alabilecek durumdasınız halen.
Evet.
İyi ki de öyle yapmışım.
Ama saniye boşa.
Evet.
Daha rahat edeceksiniz şimdi.
Evet.
Eğer ki 4 harfin 4'ünü birden alırsanız ama 38 saniye arttırmanız gerekir. 49 saniyeniz var.
O biraz zor değil mi?
Biz diyelim 3 yine. Olur mu?
3 harf değil mi? Tamam.
En fazla 3 harf. 2 kelimeden oluşuyor efendim 10 harfli cevaplarımızın ilki şöyle sorulmuştur. Gelsin kendileri. Diyor ki çapkın ve şıp sevdi karakterli kişilerin birden fazla sevgili arasında gidiş gelişleri.
H harf alalım.
Buyurun.
Mekikli bir şey.
Bilmiyorum mekikli mi bir şey. Uzaya kadar gidiyorsa mekikli bir şey.
<laughs> Bir harf daha alalım.
Buyurun.
Bu ne ya?
Vallahi kullanılır. Yani zor fakat kullanılır.
Ya bir harf daha alalım.
Fakat bu son harfiniz olacak, haberiniz olsun.
Evet ya.
Bence durdurun, düşünün artık. Sevda seyrü seferi. Daha ne diyeyim?
Aşk trafiği.
Aşk trafiği 700 puan değerinde kasayı aldı. 7200 yaptı.
Harf almıyoruz.
Terledik.
Hem de nasıl ya?
<laughs> Biraz öyle oldu.
<laughs>
Efendim iki kelimeden oluşuyor. Yine bir bitkinin adı bu.
Hay Allah.
Yine bir bitkinin adı bu. Fakat öyle anlamından filan değil, diğer adından bahsettik. Evlerde filan yetiştirilir kimi zaman. Bir de böyle karpuz sergilerinde karşımıza çıkar. Daha da sesimi çıkartmam.
Karpuz mu sergisi?
Buyurun.
Karpuz satan yerde yani.
Diyor ki aşk merdiveni de denen bitkinin diğer adı.
Sardunya mı? Sardunya.
İki kelime.
Merdiveni.
Eyvah ya.
Ormanlarda filan çıkar. Durdurdunuz, iyi yaptınız. Ormanda filan Belgrad'a gidin, her taraf dolu.
Ayı otu.
Karpuz sergilerini bunlarla süslerler.
Karpuz sergisine hiç gitti mi sen ya?
Ayı otu falan.
Efendim sergi yani hani böyle şey kokteyl aldığımız bir sergi değil.
Yani karpuz satılan şey.
Bildiğiniz karpuz konulan yer.
Karpuzu nereye koyuyoruz?
Karpuzu hani böyle koyar adam satarken etrafına bir bitkiler koyar.
Hadi ya.
Evet.
Ben niye hiç görmüyorum böyle şeyler?
Kemal Bey görmediniz mi efendim?
Sen görmedin mi?
Aa, ismini bilmiyorum. Yani ayı otu falan <laughs> diyeceğim de ne
Ayı otu mu?
Neye benziyor?
alakası var? O işte.
Aşk merdivenine.
Merdivene benziyor.
Sarmaşık değil. Kedili bir şey miydi bu ya?
Kedi bir şey.
<laughs> Anne ya. Ya biliyordum bu. Ya of. Ben de bilmiyorum.
Vaz mı geçtik?
Geçmedim ama bilmiyorum. <laughs>
Eğrelti otu. Diğer adı oydu.
Ya bana ne?
<laughs> <laughs> Hakikaten bana yönelik bir durum. Sonuna kadar geldiniz. 8200'de yakalamak üzereydiniz ama soru sıkıntılıydı. Eğrelti otu nedir yahu?
Evet, ne ya o?
Bir alkış alalım da moralimiz yerine gelsin.
Kar elması.
Kar?
Kar alması.
Elma nereden çıktı?
Kar olması.
Dolma.
Çorbası.
Tatlı efendim.
Kar vurması.
Kurma
Ya kar elması.
İşte budur.
Ya aklıma bir şey geldi ama onu söylersem burası <laughs> yıkılır yani, o değil biliyorum.
Ne ki acaba, merak ettim.
Prostat değil.
Prostat olur mu canım? Allah. Sıfır prostatta donar.
Suikast. Çıkmadı şuradan bir türlü, evet.
Oluyor.
Ay sürekli eyvah. Odun kömür.
Odun.
Odun mangal.
Binaen.
Harf alayım. Uşak, uşak, uşak.
Eyvah, ne dedim ben? Kaymak ve dövülmüş fıstıkla hazırlanan üçgen baklava.
Şöbiyet.
Bilemem.
Bana bunlarla gelin.
<laughs>
Konut sanatının ustası Bulut İnşaat'ın sunduğu kelime oyunu devam edecek.